<laughs> 3 attım abi, 3 attım, 3 3.
Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake, thoughts on the river.
Merhaba severler, ben Mert Han, A'dan Z'ye Troll serisinin yeni bir bölümüne daha sizlerleyim dostlar. Bugün alt koridorda full kritik ADC Jayce oynuyorum. Birçoğunuz A'dan Z'ye Troll serisini bıraktığımı düşünüyordu ama öyle bir şey yok arkadaşlar. A'dan Z'ye Troll serisinden sık sık video atmaya çalışacağım. Açıkçası Jayce'e AP kasmaya çalışıyordum ama beceremedim. Olmuyor. AP'si bayağı zor. Hani yapana helal olsun. Ben zaten Jayce'i oynamayı bilmiyorum. Bu da kanaldaki ilk Jayce videom. Ve troll bir şekilde yapacağım. Kritik falan kasarsam zaten patır putur vurur çar. Bu build'i kesinlikle dereceli falan denemeyin arkadaşlar. Sadece izleyin. Sonuçta troll yapıyoruz. Bu serideki amaç iyi oynamak değil, eğlenmek. Siz de bu amaca göre izlersiniz videoyu. Keyif alırsanız sevinirim. Abi şöyle şu sıçrayı atayım da. Bayağı koydu ya harbiden. İki spell'de gitti ama yapacak bir şey yok abi. Klavye mouse sesim geliyor size, biliyorum. Çok itici bir durum bu. Ama hala şu lanet olası mikrofonumun bozulan kablosunun yenisini alamadım abi. Bulamıyorum ya. Harbiden bulamıyorum. Bir tarafı USB girişte, onu bilgisayara takıyorum. Bir tarafı da işte mikrofona takıyorsun. Böyle başı böyle kare gibi bir şey. Öyle bir mikrofon kablosu. Bir bilgisi olan varsa nereden alabilirim, ne yapabilirim? Bir arkadaş yardımcı olsa harbiden sevinirim ya. Saçmaladık şu an. Oh! Birkaç kişiyi subscriber'lardan aldım. Yanımdaki support ne işte. Ha bak, lane'e giderken ultiyi şöyle açalım ki daha hızlı gidelim. Tabii bu yeni aklıma geldi, unuttum. Şu bir. Ama onu yakalayabileceğim mi acaba? O da var. Tertemiz. Oh! Biz bir ölürüz, iki diriliriz. Bunu tüm videolarımdan artık biliyorsunuz, alıştınız. Bizim takıma gelen Yasuo'lar genelde fit diyor. Karşı takıma gelen Yasuo'lar taşıyor abi. Ya bir kere, bir kere yanılmak istiyorum ya. Bir kere de bizim takıma gelen Yasuo taşısın. <laughs> Allah benim belamı versin ya diyor. Manyak bu çocuk ya harbiden. Oy oy oy, kaç abi kaç. Lan, lan size git. Andaki. Kaç takımdaki Yasuo Allah'ın lütfu, bizim takımdaki Yasuo Allah'ın cezası. Hayatta bazen bazı istediğimiz şeyler gerçekleşmeyebilir. Bu yüzden bazı şeyleri skip deyip geçmeliyiz. Ya bu arada küfür etmiyorum, yanlış anlamayın. Geçmek şeyinden. Anladınız. Güveniyorum kanka. Benim sevgilim de Rakan oynuyor. Ama efsane oynuyor. Bakalım sen daha mı iyi oynuyorsun yoksa daha mı kötü? Bu sefer bu oyunu alıyoruz abi.
Yeter.
Oğlum ben ilk oynayışım alacağız merak.
Artık İlk oynayışım bırakan. Hani çok iyi oynuyordun?
Hayır hayır hayır.
Sen sahtekarsın adi.
Şaka, hayır. Hayır hayır. Günde, bugünün ilk oynayışı, anladın?
Ha, anladım kardeşim. Aha, aa, şşş, şşş, şşş. Bunlar benim videoda olduğumu biliyorlar kesin.
Ne?
Baksana karşıdan hay YouTube falan.
E tamam sen.
Sen anakin de milyon yapsın. Hop ya bakayım. Aha, Yasuo ilk kan aldı lan. Mertan baba senin için diyor. Böyle Yasuo gelsin canımı yesin.
Canım kurban.
Assassin Mestan. Abi ölüyorum lan. Sal onu abi. Sal. Eyvallah. Göklere doğru mu diyor? Pardon, göklere doğru diyor. Yanlış anladım ben. Bir sakalları kesince 3 yaş gençleştim ya. Şuraya bak. Birazcık daha uzasaydı keşke.
Veletsin.
Baksana velet gibiyim. Onunu bacının. Ya Cait'in bir şey yok biliyor musun? Sona veriyor hasarı. Oha. Gir gir gir. Tamam ben de. Götüne girsin bu balyoz. <laughs>
<laughs> Sen Fatih Portakal'ın şeyini gördün mü? Çok fena sikerim. <laughs> Onu gördün mü? <laughs> Terbiyesizlik yapma ya.
Abi bu arada mağara güzelmiş. Soğuk mu?
Aynen.
Oo! <laughs> Abi biz bir mükemmeliz, lanet olsun.
Ne koyduk be? Ne koyduk? Sevgilim mi ben mi? Doğru söyle.
İkiniz de yanımda güzel oynadığınıza göre. Demek ki ben çok iyi ADC oynuyorum.
Ben ettim, sen etmedin.
Şey geldi, şey geldi.
Yaklaş bana, yaklaş bana.
Benim bir sadakam var harbiden.
Kanka girelim mi? Emin misin?
Oh! Jax geliyor abi, çık çık çık. Biz yetişemeden killleri aldılar bile.
Gel o zaman.
Şöyle bir tane atayım. Baba eski sniper'cılardan. Abi bu hiç iyi olmadı ya. Ama yapabileceğim bir şey yok. Aha. Abi canlara bak, oha.
Ve mükemmel bir atlayış.
SG. Abi ben niye alamadım onu ya? Bir kill bile alamıyorum. Statik değil de ebedi çıksaydım daha iyi olurdu. Fazladan saldırı gücü lazım. Skill'ler dönmüş.
Abi Jedi ADC mi oynamaya çalışıyorsun? Videonun başlığı ne olacak?
%100 kritik jayce. Ama işte %100 kritiğe daha çok var. Ne yapıyor lan bu?
Uuu ne otlattım.
Lan lan. Güzel.
Süper engage yapmadım orada.
Tamam kanka, tamam tamam tamam. Videoda görüyor zaten millet.
Your ego is my...
Kör değil ama tuzlu. Tuzlu diye isim mi olur lan? Şunu bir tuzlu yarak keselim kardeşim. Ben hile sana basıyorum, ribine gidiyor. <gasps> Karşı deprem oluyor. Aha. <laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Resmen hayat mücadelesi verdik.
<laughs>
Uçalım hadi.
Allahu Akbar.
Ah yine yetişemedim. Fuck. Lan oğlum bir kit. Hay ananızın ellerinden öpeyim.
<laughs> Oğlum yalnız sport skorum çok güzel abi.
Abi bir benim de ona bakarsan 15 asistim var. 8-2 15 ya. Daha ne yapsın bu anakin?
2-2-20 abi.
Al.
Bak ya harbiden mal.
<laughs> Sana doğru attı E'yi.
Bildiğin öldür beni abi yapıyor.
Lan 36 can. Eyvallah.
Maokai, Maokai, Maokai.
Bak şimdi. Ah kaçtı. Öldüm. Oo, Caitlyn'den comeback. Risk taşıyacak herhalde. Abi sağlara döndü baba.
Ben
Dur dur dur, taşıyacak oğlum. Kaç oldu lan?
Jax'a vur, Jax'a vur.
%90.
Jax'a vur.
Bak al. <laughs> 3 attım abi, 3 attım.
Ya yaklaş, yaklaş.
3 3. B atmam lazım oyun bitmeden acilen. %100 kritik sözüm var da. Al abi. Ondan sonra da anakin video başlığına clickbait yapıyor. Hani lan %100 kritik demeyin. Oğlum ölme lan. Ölme ölme geliyorum.
Yaklaş bana.
Şş, oğlum şş. Ölme lan. Bak harbiden ölme, küserim. <laughs> Oo. Neyse. Bitti zaten oyun abi. Kendimi gerçekten piç olan Gürcü hamsisi gibi hissediyorum.
Et yok et. Piç.
Piç dolu fırlama dolur değil mi?
Jayce'de ADC yapıyorum. %100 kritik kasıyorum. 14-3 18 gidiyorum. Sen bana es vermiyorsun. Bir videonun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürlerimi iletiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.